Satış sözleşmesini kabul etmiyoruz. Bütçeden hakkımızı istiyoruz.
KESK Hatay Dönem Sözcüsü Ayhan Erkal, satış sözleşmesini kabul etmiyoruz, bütçeden hakkımızı istiyoruz şiarıyla 19 Aralık'ta ülke genelinde grevde olacaklarını kaydetti.
Halkımıza ve bütün kamu emekçilerine taleplerimiz talebinizdir diyerek 19 Aralık grevini şimdiden selamlıyoruz.
DİSK Genel İş Sendikası, Türk Mimarlar ve Mühendisleri Odaları Birliği ve Hatay Tabip Odası temsilcilerinin de yer aldığı basın toplantısında satış sözleşmesini kabul etmediklerini, bütçeden haklarını istediklerini ifade eden KESK Hatay Dönem Sözcüsü Ayhan Erkal taleplerini sıraladı ve toplu sözleşme döneminde ifade ettikleri temel talepler doğrultusunda bütçeden haklarını alabilmek için mücadeleyi yükselttiklerini söyledi.
Taleplerimiz gayet açık. Kayıplarımızın telafisi için her kamu emekçisinin maaşına en az 300 lira zam yapılmasını, herkese iş ve ücret güvencesi sağlanmasını, ek ödemelerin emekliye yansıtılmasını, maaşlarımızın vergi artışından etkilenmemesini, kadın emekçilere pozitif ayrımcılık uygulanmasını, bizler savaşın, rantın, sermayenin, muhafazakarlığın bütçesine hayır diyor.
AKP hükümetinin işbirlikçi, gerici muhafazakar, baskıcı ve otoriter uygulamalarının sıklaştığı bir dönemden geçildiğini öne süren KESK Hatay Dönem Sözcüsü Ayhan Erkal, bizler KESK olarak tüm bu saldırılara karşı koymak, hak kayıplarını önlemek ve yeni kazanımlar elde etmek için fiili ve meşru mücadeleyi yükselteceğiz dedi.
Kamu emekçileri hükümetin artan baskılarına rağmen örgütlülüğünü ve mücadelesini büyüterek, taleplerini ezilen tüm kesimlerin talepleriyle birleştirerek bu saldırılara karşı koyacaktır. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın.
KESK Hatay Dönem Sözcüsü Ayhan Erkal, kamu emekçilerinin 19 Aralık 2013 Perşembe günü satış sözleşmesini kabul etmiyoruz, bütçeden hakkımızı istiyoruz ilkesiyle alanlarda olacağını ifade ederken bu greve sağlık ve meslek örgütleri kamu emekçilerinin de destek vereceğinin altını çizdi.
Taleplerimiz eğer ki karşılanmaz ise 19 Aralık 2013 Perşembe günü AKP hükümetini uyarmak için grevde olacağız. Bütçeden hakkımızı alana dek mücadeleye devam edeceğiz.